Evet, Bursa Karacabey'den Yaşarlar Motor. Bir müşterimizin S R iki yüz elli iki bin yirmi üç model C F bir arıza tespitinde bulunduk. Cihazımız Jdiag Türkiye. Teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel aydınlatıyor. Cihazımızı bağladık.
Aradın mı? Mesut bence yapmaz.
Evet.
Yarın
Hata kodumuzu alıyoruz. Mevcut hata kodu. Evet, cihazımızdaki ateşleme bobini devresi arızalı olduğunu tespit ettik.
cihaz yok. Ters atım yapmayı cihazı ilave.
Evet. Gördük. Ateşleme bobininin kontrol devresi voltajı çok düşük.
Aradım bu arada.
Arızamızı Jdiag Türkiye
Bursa'yı aradı. Cihaza, şey, cihaza da bağladık. Sistem
çok teşekkür ediyoruz.